Müthiş bir görsel şov var. Asakyazıspor sevgili izleyiciler, taraftarları meşaleyi yaktı bulundukları bölgede. Asakyazıspor taraftarı takımı tribüne çağırıyor. Düdük çaldı sevgiliciler. Tamer geliyor. Tamer kaleye doğru. Gol! Gol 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 gol. Tamer Erbaş atıyor sevgili izleyiciler. Tamer Erbaş müthiş gol geldi. Müthiş. Tamer Erbaş müthiş gördü köşeyi. Müthiş vuruyor sevgili izleyiciler. bir sıfır öne geçiyor. Tamer Erbaş'ın golüyle Asakyazıspor. Dakika elli altı sevgili izleyiciler. elli altıda geldi gol. Tamer Erbaş müthiş gördü köşeyi sevgili izleyiciler. Müthiş vurdu. Tamer Erbaş'ın golü. Asakyazıspor Arifiye Kalaycıspor önünde bir sıfır önde. Evet, golün tekrarı ekrana geliyor. Tamer Erbaş böyle gördü, böyle vurdu sevgili izleyiciler. Evet, Ersin Sabır vardı yanında Tamer Erbaş. Kaleyi böyle gördü. Kaleci Görkem Öztaş hiçbir şey yapamadı sevgili izleyiciler o bölgede. Top ağlara gidiyor. Tamer Erbaş golün sahibi.
Kaleci aldı topu. Evet, havalandırıyor top tekrar. Orada müdahale. Devam ediyor oyun. Uçalım. Vurabilecek mi kaleye doğru? Şu gol! Gol, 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 gol. Samet Yıldız. Samet Yıldız. Samet Yıldız atıyor golü. Golün sahibi Samet Yıldız sevgili izleyiciler. iki bir üstünlüğü sağlıyor. Dakika seksen dörtte. Müthiş gol geldi. O bölgede Samet Yıldız sevgili izleyiciler. Evet, Samet Yıldız'ın golü. Son düdüğü geliyor sevgili futbol severler. Mücadeleyi kazanan takım Asakyazıspor oluyor sevgili futbol severler. Müthiş mücadele izlettik sizlerle futbol severlere. Evet sevgili futbol severler, Asakyazıspor taraftarlarıyla buluştu.
Görüşürüz. Evet sevgili futbol severler, Asakyazıspor takımını tebrik ediyoruz Omay Medya olarak.